Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün kaynanamla geldik. Malum Nail bacanağımın babası e, rahatsızlandı Covid on dokuzdan. Onlara yemek verdik. Bahçelerine bıraktık. Onlar kendileri alıyor. Oradan da gelmişken kaynanamgile gelelim dedik. Şimdi onlara geldik. Ezan-ı Şerif de başladı aziz Allah. Gel. Gel. Tarlada yatma işi bitti artık. Havalar soğudu. Kaynım da artık davarları aldı getirdi. Uç, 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 uç. Gel. Gel oğlum gel. Gel. Sakin ol. Bir de o kuşu da var. Büyük köpek. İki tane daha var ama onlar nerede bilmiyorum.
Bilir diyor. O diyor sen denemiştir olabilir diyor.
Ee, Bakacağın işte az gidivereceğiz.
Diyeceğim diyorum ben de ona. Gidersen çarparım Dubai'ye diye diyorum diyor.
Ee, önümde duba var.
O zaman sen mesela araba sürüyorsun.
Ama ne bilsin ki iyi bir şey
Ne bileyim kardeşim, ben bana vallahi iyilik yapıyor sandım.
Fark ettin onu da.
Ya yanlış yapıyorum düzelttim dedim.
Onu demiyorum yani. Şimdi ben düşünsene, ben araba sürüyorum.
Ne yapacağım da işte?
Yanıma geliyorsun sen benim. Sürekli yani bana diyorsun ki ıcık öne gittim. Arabayı görüyorum ben gidiyorum vuruyorum arabaya. Öyle bir şey yok yani. Araba vuruldu.
Şey değil mi annem? Otursun abi.
Sen de üst üst demişlerdir onu ağzına öne.
Üstü üstü demiş de ben de zannettim ki ben hata yapıyorum o anki heyecanımla. Beni uyarıyor anladım ben.
Annem sen buraya gel de şarjla bir taksın gel.
Orada sikmeyeceksin sen.
Tak bana hadi.
Öne gidersen duba var
Hadi.
Hocam sabaha kadar uyumam sıdalanmış.
çarpar.
Hadi de.
Elmas'ın giyer nasıl sıdalandım demiş. Bir demiş iyi öğrenci midir demiş. Ben onun kaldığına inanmıyorum daha demiş.
Yazık.
<laughs> Fatma
He.
Ceylan çarpar dur ben de akım.
diyor. Sabahı da Tanaz'la aramış yazık.
Olsun ben bir dahakine inşallah. Nazlı?
Çolak
Tamam
İnşallah bir daha.
hacıların Nazlı.
koy.
Aman ha.
Elmas abla geçtin mi? Dün pek heyecanlı görünüyordun diyor. Kaldım Nazlı dedi.
He.
Olsun ya, sağlık olsun.
Geçsene gittim.
O da ikinci de geçmiş, ikinci de.
Yine olur inşallah.
Otur otur bunu
He.
Ben de
elleme.
O şey de öyle geçmiş.
ikincide geçerim inşallah.
Bir daha kadın var ya, tarif edemem ki.
Yüksel. Bak hele. Yanıma gel bakayım bir. Seninle bir konuşalım biraz.
Kedi derneği varmış dedim de.
Gel.
Ha dursun.
Türkünü çığır hadi Serkan'a hadi.
Ha dursun mu ki acaba?
Hadi
Evet.
Gülizar'ın dayısı var.
türkünü söyle bakalım. Ne türkü söylüyor da?
Ha.
Şey söylüyor, trene bindim de tren salladı diyor.
Bilemez ki o.
Ne mi paşam? Bari kalemine tıraşını.
Hani bir türkünü çığır da Serkan bir duysun yürü.
Gel de bir söyle lan.
Hah, hah.
Yüksel kepçene bak hele.
Babasıyla yarışa gidiyorlardı.
Yaran iyi oldu mu kolun yarası?
Hadi bir söyle.
Bakın bir.
İyi oldu maşallah.
Aman vallahi arkadaşlar eğer var ya o gün
Bakayım Yüksel yarana.
Kemal gibi çörek yapıyormuş oğlum.
o gün eğer var ya Yüksel'i eğer o
Ne mi?
Deterjan yapmışlar işte.
çaydanlık değseydi dur hele Yüksel bir dur
Ha.
Bakayım dur
da Yüksel.
Trene çekil.
Enişten bir
gösterelim dur.
Çörek yap,
Yarın
baksın oğlum bak hele.
yapılmış
yapacaklar.
Bakın arkadaşlar koluna.
hazırlıklar. Yani bugün çörek
Ee,
Patates soyuyor gibi vay kuzum vay vay kurban oldum.
hazırlanıyormuş.
E o da da suyu da bir suyu
temizleri geldi altında.
Vallahi arkadaşlar ya Hasan'ın
değildi.
Üç dakikada kırk görüntülemez olmuş.
ya Cansu'nun ya da Yüksel'in gittiği ya da annemgil babamgilin gittiği iyilik varmış.
He, herkesin olsun.
Eğer o Yüksel'in üstüne o çaydanlık gitseydi bu çocuk hiç tövbe estağfurullah
Mahvolmaz.
Hiçbiri kalmazdı.
kurtulamazdı.
Kalçası malçası kalmazdı bu onun eri.
Ne kalçası babam zaten şöyle koca
He. Tokluyu
Şarkını söyle.
çaydanlıktı.
kesin de dağıtın buna.
Vallahi o kurbanlık oldu bu.
Dağıtılacak.
Neyse kurbanlık oldu.
Ee, zaten babam diyordu keseceğim diye.
Zaten ben dedim ya ben şey kek tokluğu keserim diye buna daha da.
Babam dedi he.
Hadi bakalım.
Kek tokluğu kek tokluğu yükselme feda olsun.
Gördün mü Yüksel?
Keseceğim dağıtacağım onu fakirlere.
Hı.
Nasıl saçların var Yüksel, yine mi
İnşallah.
Allah'ım esirge de onu.
saçını kes diyorsun baban?
Ne esirgedi?
Duruyor.
Yok kesmem tamam.
Yüksel. Hadi bir türkü söyle lan.
Bir yandan tepsiyle bardak, bir yandan çaydanlık.
O gün direkt zeytinyağı dökseydik hiç kabarmazmışmış.
Vardı zeytinyağı.
Da bilemezdik ki.
Hemen bilemedik zeytinyağı.
Yoğurt getirdiydim ben de.
Kimi diyor şey, yumurta beyazını kırsaydınız eline diyor.
Ben yoğurt duydum ya. Yoğurt da şey derdilerdi.
Yo yo yoğurt almazmış. Onu diyor sıvı yağ dökseydiniz hiç fazla kalkmazdı.
Hadi bir arkadaşım bir şarkı söyle lan.
Biz bilemedik.
İlk defa ben yanık görüyorum daha
Kime diyor?
Ben
Hatta orada pas kalkmaz ki yani
hayatımda.
de hiç yanık görmedim.
Biz kaynanayı gördük
şu alt şurası
Yüksel.
daha hiç öyle bir şey görmedik.
Bir İlker'imin elleri yandıydı öyle.
burası pas kalktı onu yok yok orası burası pas kalkmaz.
Yüksel şu anda kalem tıraşıyla uğraşıyor.
Şura kalktı bir de şuranlar kalktı.
Oranın derisine zaten inmişmiş diyorum bu abla.
Burayı aldı
İki
Hasan'ın da
derisini.
çay içseydik.
sohbetine e, şey olmuyor.
İndirdi orayı.
Geldim gidelim.
Köpeğimiz diyeceğim ya.
He.
Ben Facebook'ta arkadaşlar şey yaptı ya.
Şurada gidiyor şimdi.
He.
Ne zaman?
Onlara teşekkür ediyorum hepsine. Senin orada izleyicilerim de
Ne zaman dersek.
Kız salı günü istiyor.
gittiyse çoğu dua etti.
Salı günü ben annem evde gidiyor ama.
Tekrardan hepsine teşekkür ediyorum.
Çörek mi edelim?
Ona yazıyorum yani burada.
Gelsin de var. İki gün götürseydik diyor.
E, cevap mı yazıyor onlara?
Ha, olmaz olmaz gidecek.
Yok cevap yazmam da Facebook'ta bulamam diye yazmışlarmış da oradan
Eve gelsin eve gidelim diyor.
Gidecek olmaz.
baksınlar diye. Bir de Hacı
Nasıl ikisi
O
abi teşekkür.
demişti.
da kaygolü suyun işte.
Onu istedi. He.
Getirme diyor daha kaç oldu sararsın.
Kaygolün suyu.
Getirme diyor he.
Getirme diyor.
<laughs> Size çay demleyeceğim ondan.
Bir yine de temizdi.
Buranın meşhur suyundan çay koymuşlar.
Baba ceket aldıydım olmadı mı?
Değiştireceğim.
Bu mu?
Kaygölü suyu arkadaşlar.
Bu, bunu hangi yapacağım?
Şimdi Cansu onu demler az sonra kaynasın.
Ha sen sormamış dar geldi.
Daha tam kaynamadı.
X'ler şey dedim ben adama.
Sobamız çok güzel yanıyor.
Ben
Benim
Bir de, bir de onun
beden şeysi var
ben
rengini sevmedim de şöyle.
mı?
ne mi?
Bu iyi bak.
Ben de onu sevdim de aldıydım.
Tamam. Ben de sevdim. Dar geldi şimdi.
Cipliymiş orayı iyi de
He.
Biz o gün sorduk da hepsi bedenler aynı dedi.
karnı şey diyor. Karnı şey diyor.
Büyüğü var mı dedi.
X large yazıyordu da babam olur sandıydım ben.
Ha sen bedenini al o zaman.
E?
Bunda
Seninkinin vardır o zaman.
Cansu şeye koy bu millan kasımıza.
beden yoktu şişti normaldir herhalde.
Sıcak ince kaynar.
Şimdi ya kazak da olur. Hangisini seversen onu al. O göbekte adam var ya ondan aldıydım.
He.
He.
Göbek deyince babam da göbeğine baktı. <laughs> Ondan mı olmuyor diyecek.
Gülağacın göbeği var ya orayı diyorum.
Yeter kalan yeter.
Şu neymiş ya?
Onu atmadık mı?
Ödevini yaptın mı Yüksel?
Ha, bak attık oğlum biz bunu öyle.
Ne arasın?
Bugün değil mi bu?
Hı?
Geçelim o zaman.
Yapar gündüzden belli dolandırır onu.
Keşke bir de adamın birinin ödevini yapsan. Ayhan'ın kekini getirdik arkadaşlar buraya.
Evet, bunu da Ayhan yaptı bugün.
Ayhan'ın marifeti çok.
Onu da alabilir miyim?
Bu kaç tane biliyoruz? Dünkü çektiğim şu neymiş ya?
O kaygölüne
Ha
Üçünü de
benziyor.
biliyor mu bunu?
Rahmalam verdik yarısını.
O dünkü.
Hani bunun dakikasını yazıyor ya.
Şimdi burada çayla içecek burada.
Hindi işte.
Hasan gördün mü yeğeni sana ne yaptı lan?
He az sonra yiyelim bakalım bakalım tadına.
O.
Hasan telefonunu istesen herkes telefonunu çıkarsın, oradan mesajlaşalım.
Ben yazdım ya mesajımı
Aynen.
<laughs> Konuşmayacaksan oradan mesaj atalım.
Facebook'tan arkadaşlarıma yazdım.
Baba buna buradan bak.
Facebook'tan gönderdim arkadaşlarıma.
Bak bak.
Hasan böyle iyice köpeğini bulduysa iştahlı, eğer
Ee.
He.
bulamasa ağlardı.
Dönün işte.
Bulamazsam ben senden konuşmazdım zaten.
Hani eniştemin hatası nedir?
Niye? Benim suçum ne ya lan?
Yok lan sana geç lan.
Bulamadınız.
Fatma Gül'ün suçu ne?
Esnaf iki gündür evde kus gibi bu o yanda, o o yanda, ben bu
Acılık ya.
Lan iki gündür arabayla gezmediğimiz şey
yanda, bu bu yanda. Hiç birbirimize bakmak bile.
Köpeğe bağlamışlar da mı gelmiyormuş diyor.
Yok ya boşmuş orada ya.
Yo yo. Yalı vermiş mi?
Köpek orada dört tane köpek var ya bacım, bilememiş.
Azmış azmış.
Köpek burada olsa zaten buluyordu burayı, gelirdi yani.
Ha.
Köpek buraya gideli iki ay geçti tavura gideli.
Üç ay oldu ya.
Üç aya döndü. Ondan sonra ne mi?
Üç dört gün sonra üç ay olacak. Tabii.
Şeyi niye bıraktı ki diyorum öte irkek,
Üç ay bak.
Bilememiş öyle.
irkeğini.
Üç ay oldu. Ondan sonra giderken de zaten öyle bir şeyli götürmedik.
Olmuş gitmiş.
Motorun üstünde gitti.
Öyle yazılmaz, öyle yazılmaz.
Gitti geldiği yeri bilmiyor. Yine fırtına iyi gitmiş tavura.
He, yine iyi.
Ya.
Geldiğini unutmam.
Ee.
O herhal koyun koyun şeysini.
Herhalde diyorum bunlar giderken var ya, bu o yoldan gidiyorlarmışmış herhalde diyorum.
Kokuyla kalkmış.
Bu şeyin orada erkek köpek çok bunların orada. O erkek köpekler herhalde benim fırtınaya çökmüşler, ayağını onları ağrıttı diyorum.
Sen bağırma anne.
Kaçtı gitti o. Bu da buna da seslenmediler dişi değil.
Ha.
Bu kaldı diyorum orada.
Yo yo her tarafını ıstırmışlar. Beş tane ıstırığı var. Öyle saydım karnının orada. Öyle öyle.
Ne mi?
Kim o anne hiç ki gelenin?
Bunun.
Ana yaz.
Hala öyle öyle değilmişler.
Istırma da o şey ya. Pıtrak gibi bir şey. Ben daha dört beş tanesini aldım bu.
Ne mi lan?
He.
Yok ya
Ana.
Tırağı üstüne yazmış Yapmış ben aldım.
boğulma yok. Bir ben orasında şeyi gördüm o da.
Anne bir de çıtlığa gidelim de çıtlık götürelim kızlara.
Ee, götürelim. Gidelim.
Yazdın mı Yüksel?
Götürürüm de götürürüm de.
Neden gelsin de. Götürelim, götürelim.
Götürecek.
Yüksel yazdın mı?
Erman diyor bekle bekle o sandım kalanı yok diyor sana.
İsim var mesela şimdi değil. Bütün YouTube'da izleyicilere git gez gel diyorlar.
Ee.
Bir gezsin gelsin bana.
Gezin
Gez gel diyorlar
on
gelin bak
da.
beş gün değil, on
Hasan.
Şimdi
He.
beş gün değil, on gün.
Yok canım on gün Hasan.
şöyle oldu. Öbür sene gidecektim ben. Bu beni salmadı bir.
Çok.
Bu sene heveslendim. İyi düğünler iken bitti. Gezip gelelim dedim. Dur hastalık varmış.
Korona babam dedi la. Azıcık dur dediydi.
Korona bitmedi.
O da iyice hırslandı.
Korona bitmez ya. Ne bitecek ya? Bir, bir
Sonra bir
Ben
sene sonra da bitmez.
Ama biz otobüslere
sandım geldi.
Bu bitmez kalan.
binip gitmiyor arkadaşlar.
Ömür biter.
Kendi arabamızla gidecek.
Hani virüsün aşısını bulmadıkları sürece bu virüsü bitmez ya.
He. Bitmiyor.
Herkes de bitsin, bir kişi hasta olsun, gezsin, yine bulaşır herkese bu.
Giderken de orada <coughs> yolda bir yere girmeyin.
Anne, ta ben öyle yazmaya bitiririm. Ama öyle yazmıyor tabii.
Sadece elinizi, ekmeğinizi alın, ağzınızı, tozunuzu.
He.
Şey yoktu lan. Annem dediği yer vardı, orayı da sildim.
Sildin mi? Tamam baş.
Ee, dün sildim ya orayı. Şimdi bir daha dinliyorum belki olur ya.
Ne diyorsun? Gideceğim
Alan
Kaç dakika oldu can?
diyorsun. Ben de seni salmam diyorum.
on dört. on beş.
Ben de seni salmazsam ben gelince sen de.
Ha sen beni salmadın iki kere.
Hasan'ım olur mu böyle de?
Baba ana biz ahır gör Ayhan'ın da şöyle.
Siz giderseniz de bu köpekler Hasan burada kalır.
<laughs>
Ne Aslanım
Telefon
<laughs> Bin, anamı da al yanına şuradan çık.
Oğlanlarına. Metelerim.
Canın nereye istiyorsa git, ehliyetin var, her şeyin var.
Ee,
Oradaki film çevirme bak Serkan etti.
Ben de geçen, geçen bir video çekmeye yanında hiç konuşmadım onu.
Ben.
He.
Vallahi.
Demedim mi baba salata yapıyorum ben bunu çek niye çekmiyorum birkaç sefer dedim.
Ondan değil, ondan, ondan.
Çektiğini değil mi oğlum?
Ha?
Konuşurken diyor. Adamlar daha bir de yazıyor sana daha bak. O işte ben konuşuyorum ya burada ne olur?
orası çok yanmışmış. Bağırdığı kadar
He
Hasan ben konuşan
nasıl
anne o var ya
Acil.
bir karakter değilim ki yani öyle şeyde.
hiç yok belliyordum ben.
Bağırıyor öyle.
Kız yanık ne? Yani, yani adam
Konuşsam yara.
Yani azıcık elinde
eline,
Ya Cemal Serkan.
çaydanlık devir deli oluyor.
elimizi o kadar çekiyor
Cansu
Ne ya?
mu?
ben niye yok diye çabaladım.
Vallahi.
Aslanım.
Ya çaya baktım, çay hiç kalmamış.
He.
Ona bakaraktan bir şey yok dedim yani.
O haline göre iyi ki çok.
He.
He. Buket abla mı?
He.
Buket Yıldız abla. Şu an ben video çekiyorum.
Hadi. Ha bir de çekiyorlarmış.
Eş, yo yo dur, eşimin kanalında sana selam gönderiyorum.
Ha.
Buket Yıldız, Kayseri'ye selam olsun.
<laughs>
Bütün Kayseri'ye selam olsun.
Eşimin kanalından izleyebilin bu selam videomu.
He.
Cansu da hizmete devam.
Ay anne ben ne istiyorum?
Mısır patlatmış, çekirdek kavurmuş.
Onlar da yüksel asmış duruyor.
Bizim de olmazda, olmazsa olmazlarımızdan biri ne yasak?
Sen orada bir dakika bekle, geldiğince gel.
Gariban,
Çekirdek.
Düş otur lan.
gariban fıstığı.
Çekirdek.
Çekirdek.
Sen orada bir dakika bekle, geldiğince gel.
Vermişim.
Sen orada bir dakika bekle. Bir dakika gelmesen bir dakika bekle orada.
Orada niye üşümedi de burada üşüyor?
Uğur abi aranda diyeyim.
Ulan gitme, bir dakika bekle.
Uğur abi köpeğin mahallende geziyor hiç haber vermem ha diyeyim.
Çekirdeğe bakalım bari anne orada.
Baktım can sonra ayarmadım ben.
Biliyorsun inadıma.
Neyi döktüm? Ben mi döktüm?
Daha daha bu yana bir tane ha.
Mısır mı döktüm?
Kime diyorum sen bir dakika beklesene.
İpuç eline kısılır oğlum.
Kupesini hayatta buldum diye.
İbrahim eline kıstırın oğlum.
Buranın kapının öyle mi?
Babam kupesini orada bulmuştu.
İnadıma gidiyor. Dur abi sen.
Anne sen ne yapıyorsun ya? Sen çekirdek kavurmaya devam mı?
Ben de sen seven ya çekirdek kavuruyorum. He.
He, var ya tabakta.
Ben diyorum aynı dedim babam ben.
Hı? Aman ha.
Tabakta var ya.
Hani tabaktan ha?
De orada dolu ya çekirdek.
Şurada.
Ee?
Aman görmedim vallahi.
Bunlar önceki daha, öncekiden kadar.
Önceki mi?
Yani on diğerleri koyuyor.
Anne kestane de pişirmişsin.
He. Dün pişirdik gidikler Serkan, sana kalmadı kestane.
İyi değilmiş daha.
İyi değilmiş la, soyamadık.
Ben aldım iyi ama bizim.
Pişir, pişirdik, pişirdik içi bile çıkmıyor pişirince bile.
Soyla, soyma şeysi zor, iyi değil.
He.
Normalde az, az piştin dişine vurdun mu içi çıkması lazım.
Sen bilirdin baba aslında iyisini kötüsünü.
Ben yemedim ki ben gitmedim.
Ben al dedim ben.
Hasan'a bakma, Hasan'dan bana ne verirlerse alır gelirik.
İçi, içi çıkmamış. Ya var da bir tane yerim şöyle ağzına vurdum kit diye ikiye bölünecek kestane.
Tadı da pek iyi değil, şey soyması da iyi değil.
Bir kestane.
Yani.
Ben öyle hiç bakmadım ya.
Dişine vurdum kestane şöyle çat diye ikiye bölünür. Bir kestane.
Hani şöyle hafif sert peynir olur, aynı onun gibi olur içi kestane.
Ee,
Basarken ikiye ayrılır.
Hasan ebe ameliyat oldu indire lan, biliyor. Hakikaten.
Fakülte mi?
Erciyes mi?
Tercihse olacak.
Erciyes'in bu yandaymış değil mi?
Vallahi bu taraftanmış bilmiyorum. Direkt gidiyor.
Yüksel lamba mı yakıyorsun lan?
Adam biliyor, ben bu taplan ben biliyorum işte.
Bakayım lan.
Dayım diyor diyor.
Tuvalet diyordum.
He.
Ha.
Yani işiniz ne olursa diyor, bana haber edin diyor yani bir şey neyim olursa diyor.
Tavallara baktın mı? Duruyorlar mı? Şarkı söyleyelim mi?
Evet, sağ ol.
Ne şarkı söyleyeyim mi?
Yarın gel sağ ol.
Sen
Baktım ben.
İpuşa mı baktın?
işte sağ ol.
Bir şarkı söyle de dinleyelim gel.
Sen niye
İbrahim ne oturun bana gelin lan.
Bunlar Ayhan'ın ellerinden kek.
telefon alıyorsun benim şimdi?
Evet. Ayhan'ın marifetleri diye kanal açacağım Ayhan'a da. <laughs> Aile zaten hep YouTube'cu oldu.
Sen niye telefon alıyorsun benim?
Şaka yapıyorum arkadaşlar. Ayhan'ın kanalı zaten var. Ayhan Finans diye geçiyor değil mi Ayhan?
Demedim.
Ayhan şapkan var. Sen de gittin ya.
Hasan Ayhan'ın kanalını ayarladın mı? Ne gördün lan?
Ben başvurdum ben ne bileyim.
Git de bilgisayarı getir de bakalım.
Ne? Yok ya yapmadım, duruyor öyle, yaparım ya.
Hasan. Ne zaman yapacağım?
Üçüncü adım bekleniyordu benimkinde.
Ayhan şu ceketini al oğlum.
Neyi?
Birinci adımı başlatıp hemen yaptım.
Ceketi şapkayı al oğlum.
Ayhan sana
Hasan niye
Üçüncü adıma
gerek
savurdun lan
geçtim.
var mı? Ayhan kendi yapar zaten.
ceketini? Ee,
<laughs>
Ama da vallahi üç ay oldu sadece.
geç oğlum içeriye.
Oğlum zaten.
Şimdi Ayhan senin üç, üçüncü adım ne olmuş?
Emre bir bırak anne. Tamam.
Bilim, bilemiyor musun? Telefondan girsene oğlum.
Bu telefon girmiyor işte.
Durmuyor.
İbrahim'inkinden gir al.
Hey bu kitapta.
Şifresini açtın mı gireyim?
Niye alıyorsun lan telefonumu?
İbrahim telefonu açın abi.
İbrahim aç da bir şeyine baksın yürü.
Niye? Yüz lira mı var benim? Lan arkadan açsana. O zaman açar mı?
Bunu her şeysini ben yaptım.
Ne yüz tane mi arkadan açmıyor muymuş İbrahim?
Bunun her şeysini ben yaptım baba. Yumurtasından tut her şeysini.
Elmas.
Eline sağlık oğlum.
Şey o annem ma makine almış ya ondan
Elmas.
Al baba kaldır yukarıya.
çıktım da.
Elmas.
Ne yapacaksın? Şeyine konuş.
Buyurun.
Numarayı kayıtlayayım da işimiz, işimiz neye düşerse
Bu kadar.
Bir şeyine girme altı kol yapıştırın.
zarar, zarar var mı diyorum kayıt.
İyi tamam.
Kurcalıyorum.
Babam da burada mani yakıyor.
Ne varsa o telefonda eline alıyorsun, kurcalıyorsun da kurcalıyorsun. Sabahın kalkıyorsun, sabahın köründe.
<laughs> Ola bak sen, sen dedikçe bana birini hatırla diyor. <laughs>
Ev hayırlısınız oğlum. Yılınızı almıyorsunuz sabahına.
Sabahına kalktım arkadaşlar.
Serkan benim bak.
Anca vaktim oluyor, ne yapayım? Kalkıyorum. Evlerimi görmeden çoluğumu çocuğumu yatarken kalkıyorum. Yorumlarım varsa beğenilecek, onlar beğeniyorum. Kaldırılacak varsa kaldırıyorum.
Ben de koyunda öyle diyordum. Orada uyanıyorum sabah saat dörtte ne, bazı altta uyanıyorum. Bakıyorum kırağı var. Telefonu açıyorum. Bakıyorum yorumlara.
Kurdalığına kurdalığına.
Yorum. <laughs>
<laughs>
Neyse.
Ya kurdalamıyorum, yorumlara bakıyorum.
Acıyordum ama diyor. Gideceğim bir son günü bunlar hep ararık diyordum.
Başka yerlere basma.
Esas acıdım Allah,
Aç.
Geçen biri bir şey paylaşmış biliyor musun?
uyumaktan acıdım Allah.
beş dakika Facebook'a gireyim bakıp çıkacağım dediğim günden belli Facebook'tayım yazmış.
Oradan geldin mi acıdın? Ben de acıdım ha.
Cidden bilmeyeceğim sen.
Onun dediği gibi.
Sanki elinizi konuştum gelmişsin gibi oldum oraya.
Yaylım başka duran yaylım.
Hinci varsa evin şeyin yok ya, ne onun
Aman baksın.
Lan her yerine giriyor telefonun.
adı? Konteyneriniz yok ya, acımam anne.
Şunu o tarafa koy hele.
Ayağım şunu oraya koy da basın şimdi telefonu oraya koy.
Yatırım gelir mi senin?
Çıktım bak bir şey tıkladı orada.
Hadi gidelim Cansu.
O zaman gidelim.
Atıyor değil mi?
Çayını içtin mi?
Lan abi.
Transportundan giderek İzmir'e de vallahi biz kalırız.
Baba yeter mi o çok mu?
Ee,
Aksaray'da <laughs> çıkamazdık herhalde.
Transportörün çalışan türlü ya.
Orada varamazsınız daha.
Akusu değişecek ya biraz.
onu hırrt diyor.
Ver onu da filmini açma.
O bir bakımdan geçecek de.
Çalışmıyor mu?
Serkan,
Film açma oğlum.
Akusunu da
dayın bu yan iyi dedim, dayın dudağını sallattın yine.
Sonra başka yerlere giriyorsun oğlum evladım.
Çekiyor mu Serkan?
Dudağını dudağını yedirmedi ya.
Bilmediğim şeylere giriyorsun ondan sonra.
Ama ben ne biçim bu şeyi bundan yiyordum. Şöyle yiyordum.
O yiyin öyle.
Her şeyi iştahlı yiyorum dediler. Ben çekiyor mu diyorum Serkan.
Ha.
Aman yarabbim.
He.
Al Serkan.
Aslında bir şey çalı ben bir oynayamadım.
O su istiyor musun?
Mustafa değil.
İpiden belli oynamıyorduk.
Elmasların orada işte yok.
Babamın oyna göresi gelmiş.
Mesakta göresi geldi.
Oynadık bir oyun şimdi ay gonda.
Dün bir şey vardı lan Hava abla. Bak hele diyor o da kırk, kırk iki yaşındaymış, ehliyete yazılmış. E, ehliyeti kaldı.
Ha.
Hmm.
İkimiz de sona kaldık, dona kaldık.
Oturmuştum.
Önce çocuklarımı aldırttırdım sonra ben
Bir daha aslında biraz erken al ya.
He la Hasan sevmedim.
diyor.
Bir de bekleye bekleye insan şey de kalmış öyle.
Stres oluyor o zaman.
Geri vereceksin çıkacaksın.
Stres abi oğlum he. Tam dört beşte.
Serkan da öyle diyor. Hasan ben bilmiyordum dedim ki şeye Muzaffer abiye ben de ilken geldim niye geldim biliyor musun? Hani kalanlar yine bizi sokacaksın sandım dedim. Yok dedi öyle bunlar resmi kurum ya dedi. Araba mesela sen kaybettin ya arabayı götürüyor orada koyuyor saati gelene kadar. Randevulu bunlar diyor.
Aa.
Aman.
Ben öyle sanıyordum ne bileyim ben.
Biz dört buçuk saat önce gittik oraya.
Hastaneye bile tıkıyorlar.
Hmm.
Burada
Keyifleri
Arabayı
dedim adam baka
ya.
götürüyor oraya
baka yine stres olur dedim.
Yok ya sa saati diyor zaten.
hocası. Mesela senin araban bunun arabası üç tane dört tane.
Yani
Saat diyor, o saatinde gidiyor buradan.
He baba.
Küçücük oğlum arabaya da baktım.
he küçücük la.
Bu kadarcık arabaya benim tra şey, transportum ne oldu sonra küçücük. Benim
Mevzu arabada değil ki. Sen o anki mevzuyu bir
Sürmedim.
Ya bu şimdi onun şişine uymuş.
şeysen.
İyi canım.
Bayağı bunun taşısı ya, öğretmeni ya.
Hey Hasan.
Ondan oldu.
Ona uymuş.
O benim öğretmenim değil.
Yani
Yanıma oturan kursiyer. Benim hiç tanımadığım hoca.
Kurs. <laughs>
ya önündeki
Onlara kursiyer diyorlar.
Ehliyet verecek kişi.
tamam
He kursiyer.
Biri müfettiş.
yanına oturuyor ama şey seni öğreten oturuyor benim yanımda.
Yo ben işte eğer oraya geçseydim onlar iki tane binecekti arkaya.
Ha bilmedi mi onlar?
Yo. Bir tane tanımadığım bindi.
Ha birine dört kişi bindi var ya.
Oğlum benim yanıma niye bindi ya? Üç kişi bindi, iki tanesi tanımadığım öğretmen bindi arkaya. Bir tane de Davut var Gulaşlı. O Davut benim yanıma bindi.
Baba işte ben dediğimi anlamıyor mu?
He he.
Şöyle dedi bana. Abi az daha gitti dedi. Şey diyeceğim dedi. Az daha, az daha var dedi. Ondan sonra ben baktım. Dubai'ye yaklaşmışım. Arkaya geri geri gidiyorum. Ben L'ye gidiyorum bir de şöyle.
İşte bana da aynısını ben de o doğru söyler diye öne gittim. Dubuya vurdum.
Baktım ama ben şeye. Sen de, sen de baksan da Dubai'ye mesela Dubai, o koca Dubai önünde görüküyor.
Bu da git.
He lan.
Görüküyor dedi.
Hasan da
İbrahim kadar da var
Baktım
öyle diyor
Duba.
Dubai'ye vuracaksın azıcık geri gidelim.
işte.
Ondan sonra şöyle çağırdım.
Nasıl arkaya vurmak diyor şuna.
Duba, Duba tam yüksel kadar arkadaş.
Baba ben var ya geriye gidince blok oldu sanıyordum işte. Blok oldu sanıyorum.
Buna korum ya orada çıkacaksın sen vurdurmadan.
Hakkım hakkım.
Tüh.
Hadi vuracaksın o zaman nasıl çıkacaksın vuruncuk? Zaten vuruncuk kaybediyorsun.
Ya senin oraya girdiğin zaman yapman gereken her zaman hoca sana nasıl gösteriyor? Gireceksin, ona gireceksin. Zaten orada geç çıktı çıkarken adam sana bir şey demediyse ötekine geçeceksin. Onu da geçip binip gideceksin.
Hiç var ya benim hiç tanımadığım hoca bindi ya yanıma. Şey parka parkına bir hoca biniyor. Herkesinkinde baktım ben.
Sen bak.
Eğer parka geçseydim iki hoca binecekti işte. Hem kendi hocam hem bir daha hoca.
Arkaya kadınla erkek biniyor.
Olacaktık dört kişi.
He, yok olacak.
İşte L parkta dört kişi oluyor. Bu parka girerken iki kişi oluyor.
Sen daha sürmeden orada istottirdin, şey ettin, kaybettin orada.
Ben şeyleri saydım arabamın şeylerini.
Girmiş daha şeye girmiş. Çıkarken
Onu gördüm, izledim onu.
Oradan şeye geldim işte parka.
Bir, bir ona bindim orada kaybettim. Allah cezanı kaldıra.
Oradan da gideceğim, orada L'ye gireceğim.
Ben de ya önceden ama babam gelinkinde ben gittiydim de o zamanlar sürüp geliyordum, en son o parka giriyordum.
İlk de öyleymiş işte, değiştirmişler.
Ha.
Yok la öyle değil Hasan ha.
Parkı kazanıp yapabilirsen zaten öteki
Ya demek ki
Hasan.
taraflar kolay.
öncekiler yar orası kolay.
Öyle değil ha. Bizimki de öyleydi nasıl? Biz önce şeye girdik. O Dubu'ya girdik. Dubadan çıktı aşağıdaki o, o ne ya, fırının oradaki giri giri L'ye girdik. Oradan çıktık o Gon Usta durduruyor arabayı.
Yüksel başka yerine girme anneciğim.
Oradan kaldırıyor. Oradan da çıktı Demirkoy'un o Atatürk heykelinin oradan dönüyorsun göbekten.
Söyle bak.
Allah Allah.
Geliyorum in, tamam in diyorlar.
Ben
En kolay bize vermişler
He.
seninkini öyle hatırlamıyorum.
vallahi.
Hatta orada bir tane kadın o Dubai'ye girdi. Oradan çıktı. O Gon Usta da durdu. Oradan da çıktı.
En kolay bir şey de Serkan, niye dünyaya otuz kişi girdik de tek yirmisi ya da on beşi aldı da on beşi kaldı diye.
Ben kolay demiyorum ki, en kolay benimkiymiş diyorum. Sen lafı anlamıyorsun ki.
Ha, ben de en kolay bir şey anlıyorum.
O dem, demir koyun
En kolay benim tutuyor.
Bizimkinde ne vardı la? Benimkinde de o zaman böyle bir şey.
Lan ben şu şeyden aldım yine Mert'ten, şu eski şurada viraj var ya Gül Ağacı gelirken
demir koyun
He.
bu yanına. Hani beraber su adımı sen de çalıştın onu geçerken.
He biliyorum.
Orada beni bindirdi şu şeye. Ben de kemere taktım, koltuğumu ayarladım, çalıştırdım. beş metre gittim ya. Sola geçti, solda inecek var dedi bana. Ulan dedim bu bana ne diyordum. Ben dedim ben sağda duruyorum hocam da sen kendin geç dedim. Ben o yana geçemem dedim. İnden aşağı dedi bana. Baktım kağıda doksan sekiz yazıyor. Hocam niye yüz yazmam, o benim notum dedi. Öyle geçtik biz. Bize ne sürdürdüler ne gördün.
Ben onu ben nerede sürdüğümü de unuttum ben.
Hasan çok değişik bir şey ya. Vallahi bak.
bak ben anlattığım yarım kaldı. Orada kadın hepsini yaptı.
Nasıl bir dakika.
Sizin o pazar var ya, pazar şeyin orada Atatürk heykeli var ya şeyde.
He.
He he, çarşı meydanımız.
Göbe, göbeğin, ha, o göbeğin oradan öyle dönüyor. Getiriyor, parhine koyuyorsun, kazanıyorsun. O göbeğin orada o göbeğin orada gaz vermiş.
Sizin orası iyiymiş baba. <laughs>
Kadın araba çık gitmiş böyle. Hızlı girmiş öyle. İn aşağı demiş. Kadın bir ağlayarak geldi orada.
Hemen indiriyorlar.
Ya.
Oradan gelse düz gelse oraya istop etse bir tık kazanlar yani.
Ondan sonra kendi hocam biniyor zaten arabaya.
Ben motor